Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, bir önceki programda yaratılışın bir şıkkına, bir sorusuna cevap vermeye çalışmıştık. Kendi kendine oluş olur mu olmaz mı diye bir soru bir cevap geçmişti, anlatmaya çalışmıştık. Şimdi bugün de bir soru bir cevap programımızın ikinci bir soruya geçmiş oluyoruz. Tabiat yaptı deniliyor. Yani evren kendi kendine olduğu gibi bir de şimdi de tabiat yaptı. Yani doğa yaptı. Yani işte kanunlar, tabiattaki kanunlar, tabiat kanunları, fizik, kimya, matematik, biyoloji, astronomi, bu tip kanunlar kainatı yarattı, yaratılışı yarattı. Şimdi evvela hemen soruya soruyla cevap vereyim. Kendi kendine oldu diyenler şimdi ne diyecekler? Evvela onlar bir cevap verseler yani. Hani ya kendi kendine olmuştu? Peki bunlar da diyorlar ki tabiat yaptı efendim. Tabiat yapan diyenlere şimdi soralım. Peki kendi kendine oldu diyenlere siz ne diyeceksiniz? Onlar da diyecekleri bir şey yok. Yani tamamen dediğim gibi biz esas ne diyeceğiz? Onu şimdi konuşalım. Değerli izleyiciler, tabiat nedir? Evvela onu bir tanımaya çalışsak. Tabiat nedir yani? Tabiat işte doğa diyor deniliyor. Efendim işte yasalar deniliyor. Fen yasaları, bilimleri deniliyor. Şimdi nedir bu? İşte çekimdir, itmedir, basınçtır, efendim suyun kaldırmasıdır. Bunlar yani gerçekten işte aydır, güneştir, efendim topraktır, fosfordur, iyottur. Bunlar tabiatı oluşturan elemanlar. Bunlar yaratır mı? Yaratmak ne demek? Nasıl oluyor da bunlar yaratabilecekler? Şimdi tabiat evvela arkadaşlar kanundur. Yasadır yani. Yani mesela nedir? Çekim kanunu. Bu çekim kanunu ne efendim eli var, ne ayağı var, ne gözü var, ne aklı var, ne iradesi var, ne mantığı var, ne duyması var, ne görmesi var. Niye bunları saydım? Çünkü yaratılışta bütün bunların hepsi gerekli. Bu kanunların kendisinde de bu yok.
Peki kendisinde olmayan bir şeyi kanunlar nasıl meydana getirsin? Neye benziyor biliyor musunuz? Şimdi mesela diyelim şu memleketin bir anayasası var. Şimdi zahire dışa göre bakılırsa şu devleti yöneten anayasa veya yasalar bir kitapta yazılı hepsi. Bir kitapta yazılı. Ve ne deniliyor? Şu devletin yasaları deniliyor. Hani hangi yasalar? Açarsanız biraz daha bütün bakanlıkların icra alanları neyse kendi icra alanıyla ilgili yasalar vardır. Ve onların bütünü de birbiriyle uyum sağlasın diye anayasada birleşir. Şimdi bu anayasa kitabı alalım elimize. Bu herkes için geçerli, her devlet için geçerli veya her kurum için geçerli. O kurumun da kendine göre bir kısım yönetmelikleri vardır yani. O da onun yasası olsun. Şimdi diyorlar ki bu yasalar yaptılar. Şimdi bu anayasa kitabı nasıl olur bu memleketi? Nasıl olur akıllı insanları, şuurlu insanları, işte efendim icra hayatı yaşayan insanları, defa kendisinin hayatı yok. O yasaların hiçbirisinin gözü de yok. Alsam ben mesela anayasanın gücü yok. Anayasa kitabının gücü yok. Uygulamada hiçbir gücü yok. Çünkü vücudu haricisi yok. Yani elini değecek bir şey değil. Hani bazıları diyorlar ki haşa Allah'ı göster, ona da geleceğiz ileride. Göster Allah'ı. Allah'ı görmediğim için ben gördüğüme inanırım diyor. Peki sen de göstersene bana tabiat kanunlarını. Tabiat kanunları harici bir vücudu yok yani. Elin değmez, göremezsin, duyamazsın, bilemezsin, edemezsin. Neyle varlığını biliyorum? Neticesiyle biliyorum yani, icraatıyla. Hani elektriği de gösteremezsiniz. Elektriği şimdiye kadar kim görmüş? Şekli, şemali nedir, eni, boyu yok ki. Rengi yok, öyle bir şey. Yani kanun, kanun ama dış görüntüsü yok. Müşahhas somut şekli yok. Şimdi o zaman nasıl oluyor yok görünmeyen bir şey görüntü yaratacak? Kendisinde yok. Şuuru yok. Aklı da yok. Hangi kanunun, tabiatın efendim aklı var, şuuru var, iradesi var, muhakemesi var. Bize acıma var bizde bak. Ben yaratılmış birisiyim. Bende acıma var, sevinme var, gülüyorum, ağlıyorum.
Peki bu kanunların hiçbirisinde kanun anayasa kitabının kendisinin gücü yok. Duyması yok, görmesi yok, iradesi yok yani kanunun. Hatta ben alsam o kitabı makası alırım, kıtır kıtır keserim. Ateşi çakar, yakarım. Çocuğun eline versen çocuk bile onu yakabilir, yırtabilir. Çocuğun eline kitap vermiyoruz ya, alıyor hemen yırtıyor. Alır sana yasanda senin, yırtar yani sana. Hani bu yasanın kendisinde güç vardı, kuvvet vardı, bilmem şu vardı, bu var. Yok öyle bir şey. Onun için arkadaşlar, yani yaratılmayı sadece kendi kendimizi kurtarmayalım, topu taça atmayalım yani. İşte tabiat yarattı. Öyle değil, bir dakika. Nasıl yarattı? Göster bakalım. Mesela toprak da tabiattan bir parça. Bir parça toprak. Şimdi tahminen 200 bin çeşit bitki türü var. Tahminen. Bu 200 bin bitki türünü alıyorsun toprağa, tohumunu veya çekirdeğini veya fidanını dikiyorsun, atıyorsun. Ve bir bakıyorsun bir avuç toprak, bir avuç. Bir avuç toprakta bütün o bitkilerin kendine ait olan efendim şekilleri, dalı, budağı, yaprağı, çiçeği, meyvesi, aman Allah'ım. Ya bu toprak ne biliyor kendisine atılan bu şey filan ağacın filan tohumudur, çekirdeğidir, fidanıdır. Efendim bunun çiçeği böyle olur. Şimdi yüz binlerce bitkinin, yüz binlerce bitkinin yani toprak hücreleri, bir de çekirdeğini de bir daha tekrar yaratacak. Çünkü o bitkinin bir de sadece şimdikisi değil, geçmişi var. Binlerce belki milyonca yıl önce ki genetiği var yani. Yaratılış kanunu var. Biz buna efendim neşvünema kanunu diyoruz. Bu kanunu nasıl bilecek, nasıl yaratacak, ne bilecek bunun geçmişi şöyledir bu bitkinin. Ve geleceği de şöyle olacaktır. Çünkü binlerce sene daha yaşayacak olan bir şeyi de tohumuna şifreleyecek. Bu mümkün mü? Yani bir insan sen yapabiliyor musun? Bak akıllısın, şuurlusun, iradelisin, güçlüsün, bilgilisin, mantıklısın ve şu kainat içerisinde en akıllı insandır. Buyurun, akıllı olan insan böyle bir şey yapabiliyor mu?
Yani topu taca atmamak lazım derken işi ehline vermek lazım, sahibine vermek lazım yani. Öyle kendi kendimizi kurtarmayalım, öyle olmaz yani. İnsanlığa yakışmaz, biz insanız. Bizim aklımız var, Allah bize mantık vermiş ve dolayısıyla yaratılışı sahibine ulaştırıncaya kadar devam edeceğiz biz. Şu sorgulamalara yani. Şu sorgulamalara devam edeceğiz. Yani bir parça toprakta madem ki kendisine atılan bütün çekirdeklerin, tohumların, fidanların yaratılış kanununu bilmezse, yaratılışını bilmezse, ama biz ne diyoruz bak, toprağın kendisinde bilgi var mı yok mu? Yok. Toprağın kendisinde bir tahsil mi var? Yok. Peki toprak ne biliyor? Bir de o toprak hücreleri, onu şeyi meydana getiren, bitiren toprak hücreleri havayla da anlaşmalı. Azotla da, fosforla da, efendim iyotla da, bilmem demirle de, bakırla da, bütün elementlerle ittifak etmesi gerekir. Hepsine hakim olmalı. Hepsine de mahkum olmalı. Hem hepsine hakim olacak, hem hepsine mahkum olacak. Hepsi böyle olacak. Hepsi böyle olacak. Demek ki kanundur. Demek ki kanun koyucu değil. Kitaptır fakat katip değil. Bunu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Kitap eserdir, fiildir, eylemdir, iştir, oluştur. Fakat yapan, eden değil. O hani bu bir kalemdir, bir iştir, bir oluştur. Fakat kalemci değil bu. Kalemi yapan değil yani. İşte mesele burada. Biraz sonra Allah izin verirse daha sonraki programımızda geleceğiz yani. Mesela hani Karl Marx da eşyanın varlığını izah etmek istemiş. Kendine göre izah etmek istemiş. Mesela Darwin de kendine göre izah etmeye çalışmış. Lamarck da kendine göre izah etmeye çalışmış. Ama bunlar ne demiş? Mesela Descartes'in de bu konuda, Alman Goethe'nin de var. Yaratılışla ilgili, Allah'la ilgili görüşleri var bunların yani. Onlar da araştırmışlar. Düşünmüşler yani o büyük dehalar. Yani bu işi kime verebiliriz? Layıkı kimdir diye. Bu kalemi kim yapar? Kalemin içinde aramışlar evvela. Kalemin yapılış biçiminde mesela bunu yaparken tabii ki adam bir kanun kullanmış. Renk kullanmış, desen kullanmış, efendim coğrafi geometrik şekilleri kullanmış, kimyasal kullanmış, boya kullanmış. Bunları kullanırken sen bunlar kendi kendini yaptı veya bu elementler kendilerine elemanlar yaptılar veya bunun oluş kanunları Kendi kendilerini kalktılar, yaptılar dersen, kalemin içinde ararsan kalemin yapılışını, yaratılışını bulamazsın. Bulamazsın içinde. Ya kalemin dışına bir çık diyeceğiz ileride. Ve dolayısıyla mesela Karl Marx topu taca atmış. Ne yapmış? Efendim madde çıkamamış işin içinden yani. A eşittir A demiş. Yani bu kalem kalemdir. Tamam. A eşittir aynı zamanda, çünkü yaratılışı kim? B vermiş. A eşittir aynı zamanda B'dir demiş. A'ya veremeyince kalkmış B'ye vermiş yaratılışı. O zaman demiş ki bu kalem yani A eşittir hem A'dır hem de B'dir. Diyalektik. Dia iki demek yani. Şimdi eşya ya hakimdir ya mahkumdur. Ya yapılandır ya yapandır. Siz ikisini bir arada iki zıttı birleştiremezsiniz. Mantık kaidesine aykırı, bilime aykırı yani. Bir şey aynı anda hem kendisi hem başkası olmaz ki. Hukuk karışır. Mesela beşeriyet şu anda hukuk sistemi kurmuş. Bütün ben hem benim hem de senim ben. Senin hakkın, hukukun, malın, mülkün var, eşin var, çocukların var. Ben hem kendinim hem de senim. Sen de hem sensin hem benim. Ya şimdi kimin malı, kimin evi, kimin çoluk çocuğu, kimin hakkı, hukuku, yani mümkün değil, böyle bir şeyi siz içinden çıkamazsınız yani. Neyse konumuzu şey yapmayalım. Tabiat kanundur. Efendim kanun koyan hakim değildir. Tabiatın kendisi bir sanattır. Sanatkar değildir. Sanatkarı sanattan ayırmak lazım. Sanatkar ayrı, sanat ayrı. Mesela bir kanundur, kanun koyucu değildir dedik. Yani işte kanundur dedik yani. Kanun koyucunda esas güç vardır. Yani o güç, o parlamenter sistem o kanunları çıkarttı, koydu. Ve dolayısıyla bir nizamdır ama nazım değil. Bir düzendir, bir sistemdir. O sistemi koyan değil yani. Dolayısıyla mesela bağışlayın, çok affedersiniz. Yani bir süt hayvanı bile şimdi kendisi ne yaptığını biliyor mu? Bir arı bal yaptığını biliyor mu?
Yani bir ipek böceği ipek yaptığını bilir mi? Ne yaptığını bilmiyor ki. Yer, toprak hem basıyoruz hem bağışlayın pisliyoruz, affedersiniz. Ondan sonra kalkacak sana yiyecek bitirecek, rızık bitirecek yani. Ne biliyor ne yaptığını bilmiyor ki, farkında değil. Öyleyse farkında olmadık bir şey ondan çıkıyor ama. Onun sahibi olur mu? Ona verebilir misiniz? Onu kim istihdam ettiyse, o işte kullandıysa kimin eseri? Esere kendine verilmez. Onda yansıyan ustaya verilir yani o. O yaptı denilir. Eser kendisi yapılmıştır. Yapılmışa aynı zamanda yapandır denilmez. Tabiat bir kanundur. Bir hakim değildir. O kanunu kim koydu? Az önce arz ettim. Bir kalemin oluşumunu tabii ki bir kaide kurallara göre yapacak yani. Bu kaide ve kurallara göre yapılma ustaya aittir. Burayı karıştırmayalım. Bu bardak mesela. Şimdi bu bardağı tabii ki ustası bunun. Ustalık o ya zaten. Mahareti o. Efendim kabiliyetleri o. Ustalık, sanatkarlık onu gerektirir. Ne yapar? Ustalığıyla bu masayı da yapan bir mobilyacı neye göre tabii ben yapamam. O bir kısım kaide ve kurallara göre bunu yaptı. O kaide ve kurallar bu masayı yapmadı. Burayı ayırmak lazım. O kaide ve kurallar masayı yapamaz. Ya çünkü o kaide ve kuralların aklı, mantığı, iradesi, tasarrufu, gücü, görmesi, duyması, bilmesi, geometriyi bilemez ki. Bilmiyor yani. Ya onu kim, onun yaratılışında kanun, kuralları, kaideyi kim koydu? Kim koydu? O koyan onun yapıcısıdır, yaratıcısıdır. O kaide ve kuralları o şeyin yaratılışında kullanan o kanunları. Bizim de yaratılışımızda benim şu kainat evren içerisinde hayatiyetimi devam ettirme hayat şartlarımı, kanunları kim koyduysa tabiat kanunlarını. Kanunlara kendisine verilmez dedim ya. Onun için ya kime vereceğiz? Onlar benim yaşamam için konulan kaideler, kurallar, kanunlardır. Yaratılış kanunlarımdır onlar. O kanunlarıma verilmez benim yaratılışım. Ya benim yaratılışıma kim karar verdiyse, tercih ettiyse, yokta kalmama var ettiyse, o neye göre yapacak? Tabii ki bir kısım kanun kaideler koyacak. Bir kısım kurallar koyacak. Ona biz tabiat kanunları diyoruz. Tabiat kanunları yaratılış kanunlarıdır. Oluşum kanunlarıdır. Bu oluşum, yaratılış kanunlarını koyan zata benim yaratılışım verilir.
Onlar beni yaptı olmaz. Onlar kanunu da yaptı. Kanundan çıkacak olan sonucu da beni de eşyayı da yarattı. Bu böyle denilir. Peki başka bir programda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.